Günaydın. Hiç yerimiz yok da kediler için. Maalesef. O yüzden zavallı şansım burayı tercih etmiş. Hiç kalmadı mı kucu? Ya Rabbim ya. Bu deli ya, deli ya. <laughs> Bir kalktım. Şans sepette. Evet, evet, evet çocuklar. Herkes sohbete hazırmış. Günaydın efendim. Ya. Rahat bırak şu. Bir, bir gavursun ki. Bir gavursun ki. Uyuyor ya, uyuyor ya. Herkese düşman. Arsız. Anne, kuzu. Evet, çok şiddetli bir şeyle uyandı zavallı. Ne yapıyorsun? Bir kıza yakışır mı böyle bir davranış? Gördüğüm en kaba kız ya. Terbiyesiz. Kuş ses, sesleri cıvıl cıvıl vallahi. Daha aşağı inmedim. Yeni açtım gözlerimi. Aslında birkaç kere açtım da. Biliyorsunuz bu kadar kediyle açmamak mümkün değil birkaç kere. Bakayım hava nasıl? Fena değil. Bugün yer yer yağışlı olacak. Hadi bakalım. Günaydınlar hepimize. Görüşürüz. Sizi de çekeyim de sizi de görsünler. Mıynav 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 mıynav. Gözlere bakın. Çipil çipil. Aha bu güzelim. Aa bunu bir severseniz. Aa bunu verin, gözlerinden daha büyük yer kalmadı. En büyük gözleri valla. Uy kızmayın be. Aa buna verin de. Ha, tamam tamam. Beni de hiç karıştırmıyorlar. Hemen ayağa kalkıyor Şaban. Emsin daha gözleri kaldı en çok büyük. Vuş tiplere bak. Günaydın de günaydın. Çoba yaktım size. <laughs> Allah'ım. Töspikler.